Arkadaşlar bugün yine Akif'leyim şöyle. Ne yapıyorlar? Sen bir salaksın. Arkadaşlar ağlama challenge çekiyorduk. Ondan sonra da birisi aramışlar gelmiş neymiş ise. Şimdi ağlamama challenge yapacağız. Bu arada çok hızlı yazıyorum ben. Ya bir saniye bir. Ağlamama.
Sığlan.
Ağlamama challenge. Kanalından beni pasa götürün. Gülmemeye çalışayım. Oha deme imkansız. Yok, ağlamaya çalışıyorum. Bu arada kanalına arkadaşlar Mavi TV YT kanalı.
Aa, benim de kanalımın adı Mavi TV Oyun.
Benimkisini çalmışsın yavsak.
Yo ama oyun değil.
İnternet niye çekmiyor ama? Durun arkadaşlar.
Ben bilmiyorum ama.
Selam dostum.
Ha?
Üzücü bir challenge ile karşınızdayım. Gerçekten çok üzücü ve senin için de zor bir meydan okuma.
Ağlayacaktım aslında.
Bu videoyu izlerken ağlama. Peki işte kurallar.
Akif gözükmüyorsun birazcık gel.
Videoyu atlama, videodan çıkma, videoyu hızlandırma.
Kameraya gözükmüyorsun.
Yoksa otomatik olarak challenge'ı kaybedersin.
Hızlandıracağım.
Umarım hazırsındır. Ama başlamadan önce diğer kutulardan bir tanesini seçebilir misin? Ama
Çıkanı yapacaksın, söz mü dostum?
o kadar söz verdin dostum, lütfen çıkanı yapar mısın? Üzülme. 3.
2, 1.
Jimmy!
Aa, bu komikti.
Watermelon!
Arkadaşlar izleyin, biz bunu izlemiştik.
Evet. O günü hatırlıyorum.
Akif biraz. Ya hayır, senin gibi reklamın ben ta gelmişini geçmişsiniz.
Şeme hello.
Ne bakıyorsun? <laughs> Ne bakıyorsun?
On.
Now remember, don't eat the seeds or one's gonna grow in your belly.
Baba zıkkım ya. Bana ne? Yedim, oh canım acıyor. Ne?
Aha, İçinde büyüyor arkadaşlar.
Ağaç büyüyor içinde. Her tarafı yaprak.
O yapraklar. Evet.
Şu an çocuğun midesi ağrıyor. Bu çocuk niye burnunu elledi?
Bilmem.
Nasıl bir çıkar? Ödüm patladı. Assa. Bu Recep İvedik'e benzemiyor mu? <laughs> Pardon hocam. Öğretmenim özür dilerim.
Oha lan. Oha.
Oha! <laughs> Bu arada hiç buraya bakmıyoruz ha.
Katil oldu.
Filmdeyiz. Koş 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 çocuk. <laughs> Uçuyoruz adam. Uçuyoruz adam. Çocuk uçak gibi.
Aha!
Oh ne güzel köpeğe bak. Maşallah. Bana ne Cat? Ben onlar gibi yavaşlayayım. Ana kafam kalktı geldi ki. Kaydırak. Uçuyorum dayı. Düşünsene. Aa. Şunu al. Birisi şunu alsın. Çok güzel yiyorlar. Hop.
Canım çekti.
Alak mı?
He. Yakalmayak lan midemize kabuk.
Dur. Yok biz kabuğu atarız. Arkadaşlar şimdi ne yapalım?
Buldum.
Hamilelik döneminde omega 3,
Sumo Simulator oynayalım.
Sumo Simulator oynamayalım.
metafolin, multivitamin ve mineral desteği Elenatel 2'de.
Sumo Simulator bitmiyor oyun. Ne yapalım?
Bence Sumo Simulator. Ha buldum. Pet Teacher. Pet Teacher.
He?
Pet Teacher. Oynuyordum.
Pitleyici mi?
Da o gün hatırlıyor musun? Ben sana bir şey demiştim. Şey, bir tane köpek al. Şey, onun adı Çomar olsun demiştim da.
Oyun. Millet şimdi adını soracak. Hepsine yanıt vermek zorundayım.
Ne?
Herkes şimdi oyunun adını soracak. Herkese yanıt vermeyelim. Bence arkadaşlar sizce
Ne oynayalım, yorumlara yazın değil mi?
evet, bu arada Akif hiç gözükmüyorsun. Biraz yanıma gel yavsak.
Yazsan. Anam.
Gel yanıma şöyle. Heh, şöyle.
Böyle sevgili sevgiliyiz.
Doğru konuş.
Roblox oynayalım. Roblox'ta sen istediğin oyunu seç.
Roblox'ta.
Hı. İstediğin.
İstediğim oyun. Parkur ve sıra sıra. <laughs> Sıra sıra.
Hı, tamam.
Ama parkur. Parkur yani.
Ne bakıyor? Bakın Akif gözüküyor bu. Akif normalde kendi kanalında gösterecek ama onunla çektiğimiz için şu an benim kanalımda gösterecek. Aile hayatı rap. Deniz kızı test. Mega E A sıra sıra.
İlk önce ben.
Okay. Arkadaşlar başlıyoruz. Biz.
Arkadaşlar benim kanalımın ismi Mavi TV Oyun.
Bu arada benim kanalımın adını çalmış olabilir birazcık.
Yo. Evet.
Kendine bir renk bulsaydın.
Ne?
Yeşil TV bulsaydın. Siyah TV bulsaydın. Ma
Maviyi seviyorum. Arkadaşlar kuzenimiz de ikimiz maviyi seviyoruz.
Sik. SG. Bak sakın deme onu.
SG.
<laughs> O değil. Benim tarafımda Müslüman onun değil. Ve Akif gözükmüyor. Elin gözüküyor salak. <laughs>
Ya ne yapalım?
Tek elin gözüküyor. Dur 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 dur. Dur Akif dur. Nereye gitti? <laughs>
Ben nereye gidiyorum ben?
Arkadaşlar Akif salak diyenler çünkü ben şöyle alta koy. Yok bu şurada kalsın. Güzel bir yer buldum. Nasıl?
Ay
Ama Akif tek elin gözüküyor. Tek parmakla oyna. Tüm elinle böyle tutma. Aferin bak oluyor. Ama parmağını ortaya getirme yoksa bunu yersin. Bakın arkadaşlar size de göstereyim. <laughs> Annem bu videoyu izlerse arkadaşlar ağzıma sıçacak biliyorsunuz.
Vallahi benim de annem var.
Akif tek parmak, tek parmak hepsini değdirme.
Bu mu?
İstediğin parmakla, istersen şu parmakla. İstersen iste kat. Oğlum durun kamera bir dakika. Akif bir dakika verir misin?
Hı.
Arkadaşlar şimdi yüzümüzü kapatıyoruz. Her videoda yüzümüzü gösteremeyiz. Bıy bıy. Yüzümüzü kapatıyoruz. Görürsünüz. Heh, şimdi güzelce oluyor.
Hı hı.
<laughs> Ama biraz konuş.
Arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Ahmet benden birazcık fazla abone. Ben 2 aboneyim. Ya nereden çıkacağız?
Ben 5 aboneyim sılık.
Evet, 5 abone.
Akif çünkü kaç gündür video atmadığı için tek 2 abone.
Hı.
Aga. Mau.
2 tane de videom var. İlk videom kısa video. Üçüncüsü gülmemek challenge.
13. 13 kişi kanalıma abone oldu benim. Mau. Mau. Ve Akif ağlıyormuş.
Ana! Ana! Ama buradan mı gideceğiz?
Yok dostum ebesinden çok oraya. Adam gitme. Seni kandırıyorum. Hadi parkur yapak artık.
Hı. Nereden yapacağız ki?
Ya Akif yanlış seçmişim. Gel gel. Dur Akif, ben parkur seçip geliyorum. Arkadaşlar parkur seçip geliyoruz hemen.
Hı hı.
Çünkü şu an çok dakika çektik. Birkaç dakika çektik. Lan yerim kalmadı ama. Arkadaşlar parkur bulup geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Aferin çal.
Devam ediyoruz.
Hı hı.
Ne video mu çekiyorsun?
Sonunda bir hobi bulduk.
Evet video çekiyorum.
Nereden? Oo, hakikat video çek. Anam.
Akif'in YouTube kanalının ismi de Mavi TV Oyun.
Evet, birazcık Muhammed'in.
Hayır, Mavi TV oyun değil.
Benimkisi de Mavi TV.
Oyun sever Ürşah mı ne?
Yo, hayır, Mavi TV Oyun.
Ne? Benim YouTube'um şeyimi şey etmiş.
Ha, ben de dedim ki.
Benimkisi Mavi TV YT kanalı.
İyi iyi, bir at adam olamayacaksın, bari YouTuber olun.
Benimkisi Mavi.
Ne YouTuber alayım ben kafalarına
Hadi Akif.
YouTuber olalım.
Ama YouTuber da iyi kazanmıyor.
Tek de ölüyor musun?
100.000 abone olan bile bayağı kazanıyor.
Ölüyor musun? Şuraya bak. Ben 5 aboneyim.
Wow. 5 abone.
Abone to.
5 2. Biri aramıyor, biri aramıyor.
Biz de abone olalım. <laughs>
Akif düştün.
Biz de abone olalım, biz de.
Sıra bende.
Bütün sülaleyi söyleyelim, 1000 alırsın Muhammed.
Sessiz olun.
Hele okuyun da adam olun.
Tüm dünyayı şey yapsak.
Değil mi, YouTuber olacağız gençler? Hadi.
YouTube.
Of internet gitti. Gitti.
Hani Mr. Beast yılda, bak yılda 82 milyon dolar kazanmış.
Oha lan.
O Mr. Samet.
Bak Harry Kane'den, Neymar'dan.
Abi senin tabağın bir daha boşalttım, altımı işleyeceğim. Koy git.
Niye boş attın ya? Neyse ben buradan yerim.
Gitmek istemiyorum.
Gitme buradan savunmadan sadece yaşayamaz.
Sen o şarkıyı nereden biliyorsun? Küçük.
Oo.